Sevgili dostlar, yine bir video ile karşınızdayız. Bugün basit bir manada size bir şey söylemek istiyorum. Kişiler kıyafetleriyle karşılanır ama zekasıyla uğurlanır diye bir atasözümüz var bizim. Öncelikle videolarımızı seyreden herkesin bunu zihninin bir köşesine yazması bence faydalı olacaktır. Değerli dostlar, ben size bu kanalda Kur'an ve Kur'an gerçekliği hakkında bugüne kadar hiç kimsenin anlatamadığı bir anlatım şekli sunuyorum. Hatırlayacağınız gibi geçen videoda Fatiha'dan başladık ve Yunus suresine kadar geldik. Orada bıraktık. Anlattığımız neydi? Sadece sürelerin isimleri. Fatiha, Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, Enam, Araf, Enfal, Tevbe, Yunus. Niçin ard arda sıralandılar? Bu konuda biraz bilgi vermiştim. Şimdi dostlar, Yunus, Us ve Yun, aklı yıkamakla, aklı temizlemekle, var olan yanlış düşünceleri doğru yere oturtmakla alakalı bir zaman dilimidir. Çünkü Kur'an, akıl erdirilmesi gereken, su, us, us, akıl, sure, akıl erdirilmesi gereken. Süre ise zaman dilimidir ve Kur'an yüz on dört farklı zaman dilimine ayrılmıştır. İşte bu sürelerden onuncu olanı aklı yıkamakla ilgilidir. Bu yüzden de Yunus kelimesinin anlamının karşılığına us, yun, aklı yıka dedik. Peki arkadaşlar, aklınızı yıkarsanız ne olur? Kur'an'a baktığınız zaman on birinci süre olarak Hud suresine erişirsiniz.
Hud kelimesini anlatırken de haktan ulaşan doğrular, yani sizin için var olan asıl gerçek anne babanız ve kendiniz iken, bunun dışında kalanları da anlama yoluna girmenizi ifade eden bir oluşumdur. İşte bu yüzden aklınızı yıkamadığınız zaman haktan ulaşan doğrulara perdeli gözlerle bakarsınız. Yani baktığınız şeyi göremezsiniz. Gördüğünüzü zannettikleriniz olur ama inanın gerçekten göremezsiniz ve görülmüyor. Hud suresi gerçekleri önce sana bir rüya gibi gösterir. Yani haktan ulaşan doğrular o anda senin için sadece bir rüya gibi olsa da bu rüyanın içerisinden çıkmadıkça, yani o rüyayı temizlemedikçe, o rüyadan kurtulmadıkça, gerçek anlamıyla o rüyanın ne demek istediğini anlamadıkça hiçbir şeye vakıf olamazsınız. Rüya konusunda Hazreti Muhammed'e sordukları zaman Hazreti Muhammed rüya konusunda şunu söylüyor. Nübüvvetin kırk altıda biridir. Hazreti Muhammed'in nübüvvet yani peygamberlik süresi yirmi üç yıl olduğuna göre bunun kırk altıda biri rüya ile geçiyorsa anlamı altı aylık bir süreçtir. Yani ömrünüzün altı ay süren bir sürecini rüyalarla geçirirsiniz. Ancak bazı rüyalar vardır ki o rüyaların içerisinde efendim ben kendimi uçakta pilot gördüm ama yüzümü görmedim. Anlayamadıkları noktalar buralarıdır. Değerli dostlar, herkes kendisini bir tane zannediyor. İnanın sizin cesediniz az farklarla altı bin yüz kırk dört tane parçaya ayrılmıştır. Tam altı bin yüz kırk dört tane parçadır. Ancak sadece bir tane karakter vardır. İşte bu altı bin yüz kırk dört parçadan oluşan döngüye vahdet-i vücut adı verilir. En alt basamaktan başlayacak, en üste kadar erişeceksiniz. Yani ahire kadar erişeceksiniz.
Başınız sağ olsun, başınız sağ olsun, başınız sağ olsun. Ölülerin arkasından bunu söylemiyor musunuz? Neden başınız sağ olsun deniyor? Çünkü altı bin yüz kırk dört tane cesedin en altta olanı cehalet basamağında, en üstte olanı ise Allah yani hal alma basamağındadır. Ve ilmden kendisine düşen miktar kadar bir hali ifa eder. Bu yüzden Adem'in, İdris'in, Nuh'un, Hud'un, Salih'in, İbrahim'in, Lut'un, İsmail'in, Yakup'un hepsinin aynı şekilde birer döngüsü vardır. Yani bir tane Adem dediğin zaman sayman gereken altı bin yüz kırk dört tane Adem vardır. Bu altı bin yüz kırk dört tane Adem baş dediğimiz en üst konuma erişirse o Adem İdris basamağına yükselir. İşte bu yüzden size bugüne kadar anlatamadıkları konuları açarak izah etmeye çalışıyorum. Çünkü onlar yaşamadıkları şeyi bilmiyorlar. Bu bilgiyi alabilmenin yolu ölmeden evvel ölmek prensibine dayanır. Bu yüzden Hazreti Muhammed sahabelere dememiş mi? Ölmeden evvel ölünüz. Ölmeden evvel ölmek ne demek? Arkadaş, şu ana kadar geldin, bu yaştasın. Hadi gel şu hayatını bir sıfırla. Eğer bilgi sahibi olmak istiyorsan, yeniden var olup canlı sıfatı kazanmak istiyorsan, gel ölmeden evvel ölümü kabul et ve sıfırlan. Sıfırlandığın zaman ne oluyor? İnsanlığın bugüne kadar yaşamış olduğu ne varsa hepsini yaşamak zorunda kalıyorsun. Bu yüzden ölmeden evvel ölen kişi elinde avucunda ne varsa eşi, çocuğu, parası, pulu, malı, mülkü her şeyini kaybediyor. Canlı, yaşayan bir ceset ki zaten bunu Kehf suresi anlatıyor ama bugüne kadar size din anlattıklarını zannedenler, bunlarla size nasihat ettiklerini zannedenler, işte Kur'an ifadesinde söylediğimiz gibi kurguyu anla, kurgula anlat gerçeğinden habersiz oldukları için onlar bunları size anlatamıyorlar. Ama öğrenmek için de kendilerinin gelmesi gereken bir ilim sahibi olduğunu bundan sonra öğrenecekler.
Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp demiştik. Eğer gerçekleri öğrenmek istiyorlarsa, bu yolun nasıl zor bir yol olduğunu ve bu yolda nelerin gerçekleştiğini, nelerin cereyan ettiğini öğrenmek istiyorlarsa, bunu gerçekten yaşamış olandan almak lazım. Bu zamana kadar Nasrettin Hoca'yı dinleyenler, onun fıkralarıyla var olduklarını zannedenler ne anlamışlar ki Nasrettin Hoca'dan? Diyor ki damdan düşenin halini damdan düşen anlar. İşte bu yüzden Kur'an'daki ayetlerle bağlayabilecekleri hiçbir şeyleri yok, bir yaşantıları yok. Çünkü onlar sadece oradan buradan duyduklarını anlatan ve mezarlık bülbülleri dediğimiz kişilerden oluşuyorlar. Çünkü onlar birer mezarlık bülbülü ve ölülerin arkasına saklanarak bir ölünün adını kullanarak onun üzerinden prim yapma çabası içindeler. Ama hakikat öyle değil. Sevgili dostlar, bakın. Eğer ki Yusuf hadisesine gelirseniz, yani rüyaları çözebilir, onları gerçekten yorumlayabilir hale gelirseniz, bu sizi bir üstteki süreye, yani Rad süresine eriştirir. Rad, R A üstten bir ayrım ve D olarak yazılmıştır Rad süresi. D'si doğru, R temiz. İşte doğru olarak temizlenmiş iseniz, ihlas sahibi olursunuz. Yani samimiyet kazanmış olursunuz. Eğer bu samimiyeti kazanamıyorsanız, o zaman onun bir üzerindeki süre olan İbrahim süresine de erişemezsiniz. Çünkü İbrahim süresi bütün bunlardan sonra var olan eşyanın melekütünü, yani maddenin görünmeyen yüzünü görebilme basamağının başlangıç seviyesidir. Dedik ya, İbrahim Müslümanların ilkiydi. Çünkü beş vakit gerçeğini ilk idrak eden kişi o idi. Çünkü o altıncı peygamberdi. Ondan önceki beşi idrak etmese Müslümanların ilki olabilir miydi? Ondan sonra kalanların hepsine de ifade olunan yine bu beş vakittir. Yani sen bu beş vakiti tamamlayacaksın. Ondan sonraki hadisede de herkes İbrahim'de takılmadan eşyanın görünmeyen tarafını görmek için yola çıkacak ve her biri kendi bulunması gerektiği basamağa kadar yürüyecek. Yol bu. Yaratan bilgi her şeyi bu doğrultuda yaratmış. Sevgili dostlar, bunu her zaman söyledim. Allah kelamı sadece bir tek mana içerir, hal almak.
Hal alan sadece bir tek şey vardır, o da bilgidir. Domates halini alır, biber halini alır, senin halini alır, benim halimi alır, uçak halini alır, gök halini alır, yıldız halini alır vesaire de vesaire de vesaire. Her şeyde hal alan bilgidir. Bizler sadece bilginin tezahürü, yansıması olarak birer parçadan başka bir şey değiliz. İşte bu yüzden de hiçlik, hiçlik, hiçlikten bahsederken e, bu anlamda söyleniyor. Yani biz bilgi yoksa biz yokuz. E, biz bilginin bir parçası olduğumuza göre ve bilginin tamamını da kendimiz kucaklayamadığımıza göre biz bir hiçiz diyerek bakılıyor. Arkadaşlar, hiçbir şey sadece böyle kalmıyor. İşte bu İbrahim hadisesinde İbrahim basamağından sonra gelen basamak Hicr süresi olarak işaretlenmiştir. Hicr, bir yerden bir yere göçmeyi anlatan hicretle alakalıdır. Fakat hicret edebilmenin başlangıç noktası da tercihte bulunmaktır. İşte bu yüzden hicret kelimesi aslı tercih olarak okunması gereken bir kelimedir. Önce sağda solda dinlediklerinizi bileceksiniz. Sonra burada görmüş olduğunuz bu adamın anlattıklarını dinleyeceksiniz. Yürüyeceğiniz yolu da buna göre tercih edeceksiniz. İster benim anlattıklarımı dinlersiniz, ister bir başkasının anlattıklarını dinlersiniz. Elbette ki bu benim ifademdir. Bu ilimden daha doğru bir ilimle bugüne kadar yüzleşmediniz ve bugünden sonra da Kur'an hakkında başka bir bilgiyle yüzleşemeyeceksiniz. Bunu kafanıza yazın. Hicret ve tercih seni nahl yani halin ifadesine taşır. Nahl, Arapçadan Türkçe'ye tercüme ettiğinde arı demektir. Fakat burada arının kendine ait biyolojik özellikleri ve yaptıkları değil mesele. Burada olan arı ifadesi saf, duru, berrak demektir. Evet, bu kadar basit. Saf, duru, berrak. Ne yaptık? Kapıya geldik. Gerçek işaretleri bulduk. Yani İbrahim kelimesinin aynı zamanda harbiyim, yani gerçek işaret olduğu aklımıza yattı. Onun üzerinde hicr, yani tercihimizi gerçekleştirip bir yöne hicretimizi yaptık ve bundan sonra da halimizle yüzleşmemiz gerekiyor. Acaba gerçekten biz saf, arı, duru, berrak bir halde miyiz?
İşte bunu anlamanın yolu onun bir üstündeki on yedinci süre olan İsra, yani asri, içinde yaşadığımız zaman diliminde ne yaptığımıza bağlı. İşte takva elbisesi dediğimiz elbise, içinde yaşadığımız zaman dilimi içerisinde başın sağ olsun dediğimiz o baş var ya, o baş konumunda olmakla alakalı. Bütün cesetlerin hepsi, bütün insanlık aynıdır. Ama onlardan hayırlısı takva, yani içinde yaşadığımız bu zamana ait olmak. E bunun peygamberlerin bedeni seviye olan toprak seviyesinde ortaya çıktıkları zamanki yaşayışları o seviyelerin ifadesini taşırken bir üstüne çıktığı zaman aynı zamanda da gayba, halbuki o ceset tekrarlanmıştır, yenilenmiştir. Ama daha önce de ifade ettik ya, Bakara yüz elli dört ve Ali İmran yüz altmış dokuzda söylediği gibi hal alma yolunda, yani Allah yolunda dediğimiz hal alma yolunda öldürülenler için ölmüşler demeyin. Çünkü onlar diridirler. Rableri katında rızıklandırılırlar. Fakat siz bilmezsiniz, siz sezmezsiniz ayetiyle muhkemdir. Değerli dostlar, işte bu gerekçeyle içinde yaşanılan asırda hangi hal içerisinde olduğunuzu anlamak için önce o kalabalıktan uzlete çekilmeniz gerekiyor. E biliyorsunuz ki her ilim sahibi bir mağara dönemi yaşamıştır. Türklük içinde bir mağara dönemi vardır. Ergenekon denilen bir dönem vardır. Ergenekon. Yani yenilenmek istiyorsan bir şeyleri yaptın, unutturma kuruluyla, kuralıyla sana unutturuldu ve ardından ne yapacaksın? Aynı yere tekrar erişebilmek adına er gene kon gerçeğini, zaten adı üzerinde gene, genetik yapıdaki kodları ifade eder. Ama gene aynı zamanda cin demektir. Cin de cebir indiren mesajlardır. Yani zorlayıcı mesajlarla karşılaşacağınızı da bilmeniz gerek. Mağara, var olan bu görünen bedenlerinizin ismidir.
Eğer bu bedenler içerideki en küçük o noktayla buluşmuş ve o noktayla genetik kodlarda var olanları birleştirerek onları güncelleyebilmiş bir yapıyla ortaya çıkarsa, işte bu bir hayattır. Ve o hayat içerisinde de size düşen bir uygulama biçimi vardır. O uygulama biçiminin ne olduğunu, ne olacağını bu beden mağarası içerisinde esaret müddetini yaşayarak geçirirsiniz. Müddessir suresinin birinci ayetinde ne diyor? Ey örtüsüne bürünen. Neden denildiğini bugüne kadar anlatan ilahiyatçı, diyanetçi, tarikatçılar, onlar işin sadece masalındalar. Onlar masal anlatıyorlar. Bildikleri tek şey masal anlatmak. Zaten anlattıklarının ne olduğunu kendileri hiçbir zaman anlamadılar. Ama bundan sonra anlarlar mı, anlamazlar mı yine kendileri bilirler. Sevgili dostlar, bu mağaradan dışarıya çıktığınız anda karşınıza Meryem suresi çıkar, on dokuzuncu suredir. Meryem suresi yermem demektir. Niçin yermem demektir? Çünkü Meryem üzerinde bir yergi vardır. Babasız bir çocuk doğurdu hadisesi üzerinden Meryem'i kınamışlar, yermişlerdir. Bu yüzden Meryem ismi o süreye verilmiş ve sen karakter olarak mağaranın dışına çıktığın zaman gördüğün hiçbir şeyi içeride edindiğin bilgilerle yermeyeceksin. Bunu anlamak için yaşayacağın süredir. Meryem suresi aynı zamanda bir başka şeyi daha ifade eder. yetmiş ve yetmiş birinci sürelerinde açık ve net olarak şüphesiz içinizden kimlerin cehenneme layık olduklarını biz daha iyi biliriz. Ve içinizden cehennemden geçmeyecek hiçbir kimse yoktur. Peygamberler geçmeyecek, Muhammed geçmeyecek, melekler geçmeyecek falan demiyordu. Bakın dikkat edin. İçinizden hiçbir kimse yoktur diyor. Ve arkasından da ilave ediyor. Bu Rabbinin üstlendiği kesinleşmiş bir hükümdür. İşte bu kesinlik ne zaman geldi biliyor musunuz? Annenizden, babanızdan var olup da dünyaya çıktığınız gün bu kesinleşmiş kuralla geldiniz.
Sevgili dostlar, eğer ki yergilerle Taha'ya erişirseniz, hata halini alan bir zaman dilimini ama yergileri aşarak, onları doğrultarak gelmiş iseniz, Taha süresi sizin için ahta eriştiğiniz süre olur. Yani Kalübela'da vermiş olduğunuz sözleri tuttuğunuz zaman dilimini ifade eder. Bu da sizi yirmi birinci süreye, yani Enbiya süresine eriştirir. Enbiya kelimesinin anlamı beni aydınlat demektir. İyi de kim aydınlatacak seni? Bir ben var bende benden içeri dediğin gibi sen o içerisinde bilgi kırıntısı olarak hücrelerinde kayıtlı olan bir kodu ama bu kodun bu şekilde karşına dikilip de sana bu gerçeği anlatacağını bilmediğinden içine bakıyorsun. Halbuki içinle dışın aynı şey. Bunu bugüne kadar anlamadılar. Ve anlamadıkları için de ne yazık ki anlatamadılar. Sevgili dostlar, beni aydınlat diye geldiniz. Şimdi ben size bir ilim veriyorum. Siz de ben bu yolda bu ilimle aydınlanmak istiyorum dediniz. Ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Hacca gitmeniz gerekiyor. İşte bu yüzden Kur'an'daki yirmi ikinci süre hac süresidir. Ha, şimdi gelelim haccın nasıl yapıldığına. Hac bildiğiniz gibi üç şekilde yapılır. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü her biri giderek ağırlaşan halleri ifade ederler. Birinci halle ha, ne deniyor? Haccı ifrat. Haccı ifrat. Yola çıkıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz Eren abiyi ziyaret edeceğiz. Geliyorsunuz, bakıyorsunuz. Eren abinizi görüyorsunuz, dönüyorsunuz, gidiyorsunuz.
Bu yapmış olduğunuz şey sadece Eren abinizi görmeye yapılan bir niyet olduğu için buna ziyaretçi haccı deniyor. Yani haccı ifrat. Geriye döndüğünüzde ne yapabilirsiniz? Eren abinizin nerede yaşadığını, şeklinin, şemalinin nasıl olduğunu, işte davranış biçimlerini vesairesini dikkat edebildiğiniz şekilde Eren abinize anlatabilirsiniz. Bu ziyaretçi haccıdır. Görebileceğiniz bütün bilgi budur. Sadece dış yüzeyi görebilirsiniz. Ancak temettü denilen ikinci hac niyeti vardır. Temettü üzerindeki mevcudu yükseltmekle alakalıdır. Bir kişi üzerindeki mevcut olan konumu yükseltmek niyetiyle yola çıkarsa, kendisinde var olan bilgilerle buraya kadar gelir, burada oturur, yapılan sohbeti dinler, burada almış olduklarını geriye dönerken kafasında ne yapar? Kendi bilgileriyle yorumlamaya başlar. Bunu niçin yapmıştır? Kendi bilgisini daha üst konuma getirmek maksadıyla yapmıştır. İşte bu kazançlı bir hac bi- biçimidir. Fakat sonuncu olan hac, yani haccı kıran dediğimiz sıla-i rahim haccıdır. Haccı karın demektir. Karın bir, vücudumuzun bu bölgesine diyoruz. İki, eşinle alakalıdır. Karın. İşte bu yüzden haccı kıran olarak ihrama girmek bir daha o yoldan dönememek anlamındadır. Yine yirmi altı dakika oldu. Gene fazla uzatmayalım. Böyle azar azar idare eder, idare eder. Yolumuzda yürürüz değil mi? Teşekkür ederim dinlediğiniz için, saygılar.